Merhaba çocuklar, nasılsınız? Yeniden karşınızda Özlem Öğretmen. Umarım keyifler yerindedir. Dün sizinle harika bir çamur etkinliği yaptık. El kas çalışması yaptık. Videolarınız ve fotoğraflarınızla muhteşem görünüyordunuz. Sizleri çok ama çok seviyorum ve kucak dolusu öpüyorum çocuklar öncelikle. Şimdi bugün bu hafta konumuz trafik haftasıydı. Bugün de trafik kuralları ile ilgili sohbet edip bilgisayarımda görmüş olduğunuz gibi trafik işaretleri üzerinde duracağız. Öncelikle trafik ne demekti? Kısaca hatırlatalım. İnsanların, araçların ve hayvanların karayolu üzerinde hareket haline trafik. Hareket ettikleri yer trafikti çocuklar. Trafik kuralları insanların can ve mal kaybını önlemek adına var olan kurallardır. Dikkat edilmezse ne olur? Kazalar olur, can kaybı olur, mal kaybı olur. Trafik kuralları kimler için? Hepimiz için çocuklar trafik kuralları. Hepimizin uyması gereken kurallar trafik kuralları. Eğer trafik kurallarına uymazsak can ve mal kaybı yaşarız. Ayrıca kazalara sebebiyet vermiş oluruz. Peki trafikte kurallar sürücüler için var, yayalar için, yolcular için, çocuklar için kurallar var çocuklar. Sürücüler içinse kurallar neler? Hız sınırlarına uymaları gerekiyor. Hız limitlerine uymaları gerekiyor. Yol işaretlerine uymaları gerekiyor. Trafik ışıklarına uymaları gerekiyor. Trafik görevlilerin uyarıları, yani trafik görevlileri kimler? Trafik polisleri. Trafik polislerin uyarılarına, yönlendirmelerine uymaları gerekiyor. Trafikteyken cep telefonuyla ve benzeri dikkat dağınıklığı yaratabilecek materyallerle, nesnelerle uğraşmamaları gerekiyor sürücülerin. Yayaların uyması gereken kurallarsa çocuklar sokak ve caddelerde kaldırımda yürümeleri gerekiyor. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidinden geçmeleri gerekiyor. Akan bir trafiğin içerisinden geçerlerse kazaya sebebiyet verebilirler. Trafik ışıklarına uymalı ve görevli kişilere, trafik görevlilerinin uyarılarına uymaları gerekiyor. Trafik görevlileri kimlerdi? Trafik polisleriydi. Evet, yolcular için olan uymaları gereken kurallarsa araca güvenli olarak sağ taraftan binip inmeleri gerekiyor çocuklar. Araca binerken yolcular sağ taraftan binip ve inmeleri gerekiyor. Emniyet kemerlerini araca biner binmez takmaları gerekiyor çocuklar. Eğer bunlara uyarsak sürücü olarak, yaya olarak, işte Yolcu olarak ve biz sizler çocuklar olarak uyarsanız kurallara kazalara sebebiyet vermemiş oluruz. Can ve mal kaybı olmamız olur ve hepimizin güvenliği için sağlıklı bir trafik şartlarına kavuşmuş oluruz. Çocuklar ise neler yapmaları gerekiyor trafikte? Sizlere de büyük görevler düşüyor. Bir, öncelikle karşıdan karşıya geçerken önce sola, sonra sağa, tekrar sola bakıp karşıdan karşıya geçiyoruz. Caddelerden geçerken çok dikkatli oluyoruz. Bir büyüğümüzle geçiyoruz. Tek başımıza kesinlikle dışarı çıkmıyoruz. Oyun alanlarımızda caddeler olmamalı çocuklar. Oyun parklarında olabilir. Ebeveynlerinizin yanında olduğu alanlarda olabilir. Arabaların sık geçtiği yerlerde kesinlikle oynamıyorsunuz. Arabaların arkasından geçerken dikkatli oluyorsunuz. Aniden geri gelebilir, hareket edebilir, sizi görmeyebilirler çocuklar. Araçların sizi görmesi için yani elinizden geleni yapın, önden hani gidin kesinlikle ve kesinlikle yanınızda bir büyük olmadan dışarı çıkmayın. Oyun alanlarında da annelerinizi babalarınızı görebilecek şekilde oynayın. Eğer göremiyorsanız çok çok uzaklaşmayın çocuklar. Trafik işaretlerine uymanız da gerekiyor çocuklar. Trafik görevlilerine de uymamız gerekiyor. Güvenli alanlarda yürümeniz gerekiyor çocuklar. Peki trafik kurallarına uyarken neye göre uyacağız? Bir, trafik polisinin uyarılarına uyacağız. İki, trafik ışıklarına uyacağız. Üç, levhalara uyacağız çocuklar. Bunlara dikkat edersek gerçekten güzel bir trafik yaşantımız olur ve güvenli, kazalar olmadan, can ve mal kaybı olmadan günlerimiz geçer. Şimdi trafik kurallarından bahsettik. Trafik işaretlerinden, levhalarından biraz konuşalım. Şöyle yakınlaştırayım ben biraz. Ben de yakına geleyim. Şimdi çocuklar şu görmüş olduğunuz işaret burada dur yazıyor. Yani bunu gördüğünüz zaman duracaksınız. Şurada görmüş olduğunuz işaret dur işareti. Şimdi şu aşağıya boş üçgende yol ver. Yani karşıdan gelene ya da işte aniden gelene yol verebilirsin demek istiyor. Bu bisiklet, boş bisiklet, üstünde hiçbir şey yok. Kırmızı daire içinde olan bisiklete bisiklet giremez. Bu alana bisiklet giremez diyor. Burada görmüş olduğunuz insan olan yere de yaya giremez. Yani insanın olduğu yer, böyle insan, yürüyen insan olan levhayı da yaya giremez levhası. Şurada sağa dönüyor. Üzerinde çizgi olan işarette sağa dönülemez işareti. Bu 50, size bir önceki videomuzda da pazartesi günü anlatmıştım. Hız limitleri var diye. Bu da hız limiti 50'nin üzerine çıkılmıyor. 50 sınırı demek istiyor. Burada korna var. Üzerinde çarpı var.
Klaksiyon yasak diyor. Yani korna çalmak yasak diyor. Burada böyle kazmayla kürekle bir şeyler yapılıyor. Yolda çalışma var diyor. Duru söylemiştik. Bu aşağıya ünlem işareti olduğu zaman dikkat etmemiz gerektiği uyarısında bulunuyor. Şurada maviye ok, bir tarafa böyle ok var, bir tarafa yukarı ok var. Yukarı ve sağ ok var. İleri ve sağa mecburi istikamet gidebilirsiniz diyor. Burada çocuk ve büyük var. Yetişkin görseli var şurada. Bu da diyor ki okul geçti diyor. Burada diyor yakınlarında okul var demek istiyor ve okula giden öğrencilerin bu geçitten geçmesi gerekiyor diyor. Böyle içi boş kırmızı daire ise trafiğe kapalı yol demek. Böyle çizgilerin üstünde giden bir kişi görürseniz görseli yani levha yaya geçidi demek oluyor. Şu çapraz olan çarpı işareti olup mavi, kırmızı olup ortada mavi olan duraklamak ve park etmek yasaktır diyor. Yanındaki P harfi ise park yeri demek istiyor. P harfinin üzerinde çizgi varsa eğer şu işareti görürseniz bu işarette park yapılmaz işareti. Hemen yanındaki işaret ise bisikletin üzerinde insan varsa bu levhadaki gibi bisiklet geçebilir diyor. Hemen yanındakinde mavi levhanın içinde bisiklet var. Mecburi bisiklet yolu diyor. Yani burada bisiklet gidebilir diyor. Hani kimse diyor size diyor karışamaz diyor. Burada ışıklı işaret cihazı diyor. Yani ışıklı işaretler, trafik ışığı işaretlerine geleceksiniz diyor. Burada da böyle U var, ters U. Orada da üzerinde çizgi var. U dönüşü yapılmaz diyor. Şu işareti görürseniz çocuklar bu işarette geçiş olmayan yol diyor. Şunları söylemiştik. Şurada da diyor ki motosiklet hariç motorlu taşıtların trafiğine kapalı yol diyor. İşte burada kamyon giremez diyor. Burada otobüs giremez. Burada treyler giremez diyor. Burası da diyor yaya giremez. Bunları söylemiştik zaten. Şu yol, şuysa çocuklar karşıdan gelene yol ver demek oluyor. Böyle trafik işaretlerinin üzerinden de konuşmuş olduk. Zaten önümüzdeki yıllarda daha detaylı öğreneceğiz çocuklar. Şu anda bilmemiz gereken kısaca levhalar bunlar. Bir de sizinle ben bir parmak oyunu oynamak istiyorum. Trafik polisi parmak oyunu. Önce ben size yapacağım, sonra birlikte yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Ben trafik polisiyim. Şapkamı takarım, yayalara yol açarım. Kim hata yaparsa hataya göre ceza yazarım.
Birlikte yapalım mı? Ben trafik polisiyim. Şapkamı takarım, yayalara yol açarım. Kim hata yaparsa hataya göre ceza yazarım. Son kez birlikte söylüyoruz. Bana eşlik edin, tamam mı çocuklarım? Ben trafik polisiyim. Şapkamı takarım, yayalara yol açarım. Hata yapan olursa hemen hataya göre ceza yazarım. Evet, harikaydınız çocuklar. Son kez tekrar edelim. Sonra bugünkü dersimize noktayı koyalım. Ben trafik polisiyim. Şapkamı takarım, yayalara yol açarım. Kim hata yaparsa hataya göre ceza yazarım. Bravo! Harikaydınız çocuklar. Bugünkü dersimizde burada noktalamış bulunmaktayız. Yarın bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Sizleri çok çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın aynı zaman diliminde görüşürüz.